E, merhabalar, ben Özel Seymen Eğitim Kurumları e, Lise Birimi Okul Müdürü e, Gülistan Tireli. Efendim sizlerle niye şu anda bir aradayız? iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılı için bir yeniliğimiz var. Aslında bu yenilik sizlere duyuru anlamında yeni ama e, bizim için, Özel Seymen Eğitim Kurumları için bilinen bir şeyi tekrar e, yapmak için yola çıkmak. E, biz Fen Lisesi açıyoruz efendim. doksan bir ve doksan dokuz yılları arasında bu bölgede yine bir ilki gerçekleştiren okul olarak istedik ki gerçekten bu işi bilerek yapanlar da bu mecrada bulunsunlar. Biz bildiğimizi daha da pekiştirerek, daha da yükseklere çıkartarak Fen Lisesi ile yol almayı düşünüyoruz.
Ee, bir mesajınız var mıydı?
Ee, hep şunu söyledik, eğitim, hayat yolunda bazı durumlarda kervan yolu da dizilebiliyor. Ee, hayatta bazı şeylerin tesadüfleri var ama eğitimin asla tesadüfü ve son dakikası yoktur. Eğitim ancak bilen kişilerin ellerinde olabilir. Çocuğunuzu da her zaman teslim edeceğiniz ya da yolda beraber yürüyeceğiniz ikinci ailesi olarak seçtiğiniz okulda da ilk arayacağınız şey de bu anlamda güven olmalı, sistem olmalı ve disiplin olmalı. Onun da bizde olduğunun en büyük kanıtını otuz yedi yıl gibi bir rakam zaten tüm Kocaeli'ye gösteriyor.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.